Etkinlikler, markaları hedef kitleleriyle buluşturan en güçlü araçlardan biri olmaya devam ediyor. Doğru stratejiyle planlandığında etkisi uzun vadeli sonuçlara dönüşür. Nasıl mı? Hadi konuyu daha detaylı ele alalım. Etkinlik pazarlaması, konferanslardan ürün lansmanlarına kadar markalı deneyimleri bir pazarlama kanalı olarak kullanmayı ifade eder. Amaç, tüketiciyle etkileşimi güçlendirmektir. Etkinlik pazarlamasının başarılı bir örneği olarak spor sektörünü gösterebiliriz. Örneğin, futbol takımları yeni formalarını tanıtmak ve sezonda heyecan yaratmak için çevrimiçi ve yüz yüze etkinliklerden yararlanır. Markalar da koşu etkinlikleri gibi etkinliklerde yer alarak katılımcılarla doğrudan temas kurabilir. Sponsorlu maratonlar, şehir koşuları ve deneyim alanları sayesinde marka sporcuların performansına ve motivasyonuna eşlik eden bir deneyimin parçası haline gelir. Etkinlikler katılım odaklı olduğundan insanları markalı bir deneyimin içine dahil eder. Etkinlik pazarlamasının amacı anlamlı bağlantılar kurmaktır. Etkinlik pazarlaması hedef kitlenin dikkatini çeker, marka bilinirliğini arttırır, potansiyel müşteriyi çeker, markanın akılda kalmasını sağlar, güven ilişkisini geliştirir ve marka bağlılığı oluşturur. Sadece bunlarla da sınırlı değildir. Ürün tanıtımları, özel etkinlik promosyonları ve yaratılan heyecan, etkinlik sırasında veya sonrasında satışa dönüşebilir. iki bin yirmi altı etkinlik pazarlama trendleri. Teknolojiyle birlikte etkinliklerin kullanım biçimi de dönüşüyor. Filmler için düzenlenen kırmızı halı etkinlikleri, bir dönem ünlülerin katılımı ve röportajlar sayesinde televizyon ve dergilerde heyecan yaratmanın en güçlü yollarından biriydi. Bugün ise dijital pazarlama sayesinde markalar kendi medya kanallarına sahip. Kırmızı halılar hala düzenleniyor ancak artık her canlı etkinlik ve fragman yayını güçlü dijital kampanyalarla eş zamanlı ilerliyor. Pandemi döneminde hız kazanan sanal etkinlikler de bu dönüşümü pekiştirdi. Teknoloji ilerledikçe etkinlik pazarlamasının rolü ve biçimi de yeniden tanımlanıyor. iki bin yirmi altıyı şekillendirecek etkinlik pazarlaması trendlerine yakından bakalım. Topluluk oluşturan markalar her geçen gün çoğalıyor. Markalar beklenti yaratan ve kalıcı bağlantılar kuran etkinlik serileri oluşturuyor.
Büyük organizasyonların yerini daha küçük ve samimi buluşmalar alıyor. Kahve dükkanlarında gerçekleşen D J performansları ya da sıra dışı mekanlarda kurgulanan deneyimler, markalarla daha güçlü bağlar kurulmasını sağlıyor. Teknolojiyle büyüyen Z kuşağı, gerçek insan temasına daha fazla değer veriyor. iki bin yirmi altıda yüz yüze etkinliklerin yeniden yükselişi tesadüf değil. Şimdi sıra etkinlik pazarlama stratejisini oluşturmaya geliyor. İlk adım olarak hedefleri ve K P I'ları belirleyin. Etkinlikten beklentiniz ne? Potansiyel müşteri mi, doğrudan satış mı, marka bilinirliği mi? Doğru hedefler ölçülebilir sonuçların temelidir. Hedef kitlenizi tanıyın, doğru hedef kitle doğru etkinlik demektir. Mesajınızı netleştirin. İnsanlar etkinliğe neden katılmalı? Unutmayın, etkinliğin değeri netse mesajı da güçlü olur. Başarılı bir etkinlik, güçlü bir organizasyonla mümkün olur. Bütçe planlaması ve doğru zaman çizelgesi profesyonel bir deneyimin temelidir. İyi pazarlama, iyi tasarlanmış bir etkinlikle başlar. Gündem, konuşmacılar, mekan, markanın anlatmak istediği hikayeyi desteklemelidir. Unutulmaz anlar yaratmak, etkinliğin markaya olan etkisini kalıcı hale getirir. Etkinlik öncesi tanıtım. Etkinliğinizi duyururken tek bir kanala bağlı kalmak yeterli değildir. Web sitesi, içerik pazarlaması, sosyal medya, e-posta ve gerekirse ücretli reklamlar birlikte çalışmalıdır. Etkinlik günü geldiğinde pazarlama bitmez, aksine hız kazanır. Canlı paylaşımlar, röportajlar, kullanıcı içerikleri ve sosyal etkileşimler, etkinliği sadece orada olanlara değil, uzaktaki kitlelere de taşır. Etkinlik sona erdiğinde asıl fırsat başlar. Elde edilen içerikler yeniden değerlendirilir, geri bildirimler toplanır ve ölçümleme yapılır. Amaç, tek seferlik bir deneyimi uzun vadeli bir ilişkiye dönüştürmektir. Doğru yapıldığında etkinlik pazarlaması, markaların hedef kitleleriyle en güçlü bağları kurduğu alanlardan biridir. iki bin yirmi altıda başarı, strateji, teknoloji ve insan deneyimini buluşturan markaların olacak.